Burada Aşiyan'da bir iki üçüncü de on numara.
Uzun zamandır da buraya gelmedim biliyor musunuz?
He. Ertan abi, Ertan kardeşimize de.
<laughs>
Selamünaleyküm.
Çok güzel olmuş ama.
Abi. Merhabalar, hoş bulduk. Benim en sevdiğim abim. <laughs> Selamünaleyküm. Maşallah. Sayın Başkanım.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın? Ertan kardeşimizi.
Hoş geldin.
Merhaba.
Evet.
Nasılsın?
Sağ ol. Sen nasılsın?
Ne var ne yok. Allah razı olsun.
Sağ ol. Merhaba. Selamlar.
Hoş geldiniz.
Şöyle
Buyurun.
Hoş bulduk abi.
Ertan kardeşimizi ziyarete geldik arkadaşlar.
Evet. Aşiyan kahvecisi.
Buyurun.
Çok güzelmiş Aşiyan.
Canlı müzik de yapıyoruz da pandemi dolayısıyla.
Çok güzelmiş ya.
Ertan abimizin dükkanındayız, mekandayız. Çok güzel olmuş ama abi konsept abi.
E, salonu bir gezdireyim. Gel salonu bir gezelim.
Tanıtım. Hep kuş kuş olacak değil ya, değil mi Ertan Baba?
Evet.
E gene uşağa gelirim ben abi. Artış yok değil mi?
Gel gel.
Evet.
Böyle bir salonumuz var.
Vay.
Toplu yemekler, işte nişan, kına yapılıyor burada. Toplu grup yemekleri oluyor.
Kuşçu arkadaşlar bak.
Biraz olan olursa.
Görüyorsunuz. Ertan ALTINIŞIK kardeşimizin mekanı. Hep kuş kuş olacak değil ya kuş arkadaşlar böyle davetlerde, yemeklerde, sünnette falan çok güzel bir mekan. Toplantılar, moplantılar. Biz toplantı, tören salonumuzu bulduk. Ertan Baba.
He, iyi.
E toplantı?
Biz toplantı salonumuzu bulduk.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman yaparız dedim.
Ha, tören törenimizi, toplantımızı, neyimizi
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii sizin dükkan. Buyurun arka bahçeyi gezelim.
çok güzel.
Arka bahçeyi gezelim şöyle.
Tamam. Törenlerimizi, toplantılarımızı, ödül törenlerimizi burada yapacağız.
Allah izin verirse inşallah. Yer çok güzel.
Allah izin verirse yer çok güzel.
Bahçe de var, dışarıda olur abi böyle bir
He.
Dışarıda çok güzel, bahçe daha keyifli.
Bahçe daha güzel, keyifli, evet. Hani burada kapalı toplantı alanlarında.
Çok güzel. Harika bir yer. He. Çok güzel maşallah maşallah. Böyle harika bir yer.
Evet.
Oo çok güzel.
Şöyle arka bahçemiz var. Bahçe daha keyifli.
Oo, bura daha iyiymiş abi la.
Abi.
Bura çok iyiymiş abi.
Tamam arkadaşlar, biz yerimizi bulduk.
Şelaleyi biraz
Ödül törenlerimizi
Hamam önünün hemen hemen en büyük yeri.
ödül törenimizi burada yapacağız Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şimdiden Ertan kardeşimden sözünü aldık.
şu şelaleyi bir aç, açtırsana.
Ertan kardeş sözünü verdin değil mi? Törenimizi burada yapacağız. Tamam.
Kupa töreni burada.
Kupa töreni burada olacak.
İnşallah hayatımda ilk defa kupaya yazıldım. İnşallah ben alırım. <laughs>
İnşallah sen alırsın tabii ki. Kupa töreni de burada yaparız. <laughs> Yani şimdi ben öyle diyemeyeceğim, sen alırsın diyemeyeceğim. Kim kazanırsa o kazansın. Ben başkan olarak iyi olan kazansın ama gerçekten çok güzel bir yer.
Tabii tabii inşallah inşallah. Burayı da ofis olarak kullanıyorum, şu görmüş olduğun tarihi kapının olan yerde ofis gibi kullanıyorum kendime.
Üst sağ taraf. Çok güzel.
Kapı da harbi tarihi kapı ha, eski kapı.
Harbi tarihi kapı arkadaşlar.
Tarihi kapı da biraz oynanma yapıldı üstüne. Eski kapı ama yeniden modifiye edildi.
Güzel güzel. Çok güzel.
Şelalemizi de açınca.
Şelalemiz de var, çok güzel.
Ya keyifli bir yer abi, çok keyifli olmuş buraya.
Arkadaşlar Cebeci'de çok şirin, çok güzel, nezih.
Hamam önü.
Ben hamam önünde, evet. Ben biliyorsunuz bu altyapım bu. Eğlence sektöründen geldiğim için ben çok iyi biliyorum bu işleri. Gerçekten çok nezih, güzel bir yer, şirin bir yer. Ertan kardeşimizin emeğine sağlık. Allah kazancı bol etsin. Harika bir yer. Şimdi bunu benim hanım görürse zaten bana küsecek. Bu evde yerler vardı, beni niye götürmüyorsun diyecek. Biz de onları en kısa zamanda alıp geleceğiz.
Allah nasip ederse. Çıkın çıkın gelin abiler, burası size.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Burası size.
Açıldı herhalde. Ses geldi ama neyse. Neyse oturalım.
Çok güzel ya. Vallahi çok güzel.
Abi buraya böyle bir şey söyleyeyim sana. Burada nikah nikah da olur abi, böyle şey. Düğün ayarında bir şey de olur.
Olur abi ya, niye olmuyor? Vallahi çok güzel.
Düğünü yaptık zaten burada.
Yapılmıştır çünkü şey şura sahne falan yani bayağı şey elverişli
Kına oluyor ya.
He, geline damadı şuraya oturturursun abi.
abi.
Şuraya, şuraya oturtuyoruz.
He, buraya oturtur.
Burası gelin damat yeri.
Orada abi hazır yer var ya.
He, burası.
O masa tabi oranın değil de pandemiden dolayı masayı oraya koyduk.
Ortam bir ortam yani.
Aslında orası masa oranın değil.
Vallahi ben çok beğendim.
Şelalemiz de var.
Ben böyle salaş yerleri çok seviyorum.
Evet. E, tarihi salaş tabii.
Benim alt, he, tarihi, salaş eski yerleri. Çok güzel bir yer.
Yazında şunları kaldırın abi komple, açıyorsun daha, daha iyi gidiyorsun.
Şunları takip et abi, değil mi?
Bak.
Tabii tabii.
Vallahi çok beğendim, çok güzel. Ha, burada kuş da uçuyor.
Tabii.
Abi.
Vay yavrum vay.
Bak abi kuş kuş değilmiş hep kuş.
Kuş. Şimdi kuş geldik ya, dur dur sıcağı sıcağı reklam yapıyoruz ya.
He.
Hadi şimdi biz buraya geldik. Herkes Ertan Işık, Ertan, Ertan Işık diyor. Buradan şimdi sözünü alalım kardeş. Sıcağı sıcağına.
Beyaz abi.
Bir dört beş takım beyazlardan.
Tabii.
Beyaz isteyen çok abi.
Beyaz isteyen çok.
Şimdi e, buyurun oturun, oturun.
Hemen hemen. Hemen şurada yakalayalım.
Şimdi
Gel başkan.
Yakalamışken.
beyazlardan Hep elimde böyle dört beş yaşında eke kuşlar var şu anda. Bilmiyorum, altları da dolu.
Abi ekesini beksin. Abi yeter. Altları dolu. Altını üstünü çek. Gerçekten senin beyazlarından çok istiyorlar.
İnşallah.
Ondan sonra herkesin şeyi o. Beyazlardan bir çift bize şöyle bir de fotoğraf çekeyim size.
Değil.
Bir çift değil yani şey.
Ha, üç dört takım, beş takım ne verirsen abi. Beyazlara talep çok abi.
Bir, bir dört beş takım efsane bir mezat yapalım bugün. Ne diyorsun?
E zaten bu da benim açımdan sezonun son şeyi olsun. Bundan sonra uçuracağız zaten. Uçurduğum, başlattığım kuşları da siz verin.
Tamam.
Çünkü bende beş tane ekip var. E, yavru alan üç kişi var. Uçuran üç kişi var benimle birlikte. Altı kişiyiz benimle birlikte. Yavru alan üç kişi, biz üç kişi uçuruyoruz. Hani ekip işi zaten, her şey ekip işi. Manav olacaksan, kasap olacaksan, bakkal olacaksan yine ekip lazım değil mi yani? Evet.
Aynen aynen. Aynen.
Yani ekip işi bu iş. Onun için şu an kırkın üzerinde yavru uçuruyorum.
Maşallah.
Tabii sezon bitene kadar bu üç yüzü bulacak herhalde uçurduklarım. İçinden beğendiklerimizi, eşe dosta verebileceklerimizi siz yine siz değerlendireceksiniz tabii.
Gidecek dostlarım. Tamam. Şimdi bugün üç dört takım vereceğim mi abi bize kuş?
Tamam ama o bir en en kötü bir dört takım, en kötü beş takım, beş takım diyelim de. Belki orada kıyamamayalım dört takıma düşürsün ama biz beş takımın sözünü alalım.
He beş abi.
Ama hep dört beş yaşında böyle yıllardır verse
Olsun. Olsun abi.
E tamam o olsun abi.
altları yavru.
Alan da iyi kuş alsın abi.
İsteyen çok.
İyi
Doğru.
Ya iyi kuş alsın tabii de.
kuş beslesin.
Ben hani yavrulardan uçuralım, seyrettirelim, gösterelim verin diye.
Abi yavru olur, yavru olur. Şimdi herkes yavru alacak, yavru alamıyor.
Ekelerden bir dört beş takım bugün Allah izin verirse alıyor.
Kır,
Söz mü abim?
<laughs> Serkan'ım.
seyircilerimizi, katılımcılar, se, e, katılımcılarımızı kırma.
Tamam.
Allah razı olsun. Tamam yaparız, sıkıntı yok.
Tamam. Seni seviyoruz abi her
Tamam dedim.
Süleyman kardeşimizi tanıtayım.
zaman.
Bu da çok iyi kuşçudur çocukluktan beri.
Süleyman kardeşi ben Sima olarak tanıyorum.
Tabii ki Süleyman e, tabii.
Şimdi birazdan tanışırız.
Süleyman e, ellinci Yıl Parkı'nın tam dibinde uçurur.
Ee,
Ne yapıyorsun kardeş ya?
Yıllardır çok meraklı.
İyi abi.
Akdere'de doğma büyümeyim ben ya.
Tabii.
Beni arkadaşlarım evet, tanı, arkadaşlarım tanıyor.
o zaman o zaman çok iyi e, tanıyoruz. E, orada Atilla Dilmen vardı. E, Öz,
Tabii tabii hepsi.
Tabii tabii.
nerede, neydi? Özgür yok. Neydi şu bir, bir arkadaş daha vardı, ismini hatırlayamadım şimdi. Hasan Hayran var o yaman üst tarafta zaten.
Hem üstünde zaten.
Bizim altlı üstüyüz zaten.
Tabii.
He, alt üstüsünüz.
Evet.
Orada çok ortak ortak.
Onlara da selam olsun Hasan'a, Atilla abiye.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Dostlarımız hepsi. Ya işte kuşçuluk bu. Bak yüzlerce, binlerce dostumuz var.
Kuşçuluk bu.
Daha yüzümüz, daha yan yana gelmediğimiz dostumuz var desem inanır mısın?
Aynen öyle.
Daha yüz yüze gelmemişiz.
Tabii ya, telefonla konuşup sıcak e, kanlı kanıp da abi kardeş oldum benim de mesela abi çok bu mezat olayından ben çok e, normalde çok memnun değilim mezat olayından.
Abi kardeş olup evet.
Yani para rant içinden değilim ama gerçekten çok değerli dost kazandık.
Dostluğundan.
Yani bazen arkadaşlarımız, abilerimiz arıyor. Heyecanla açıyorum ya. Mesela bir tane Suat Hayri Okur diye bir abimiz var. Şeyde, Antalya'da. Abi adam şey yapınca ben burada heyecanlanıyorum. Bursa'dan bir tane abimiz var. Yani ondan sonra o arıyor, heyecanlanıyorsun, anladın mı? Yani bazı ins kuş, vesile ne kuş.
Evet. Vesile ne? Kuş.
Bunu iyi değerlendirmek lazım.
Yani kimsenin mesleğini kınamıyorum. Biz de sokaklarda büyüdük. Varoşuz. Kayabaşı'nın çocuğu. Sokak, kimsenin, ya kimsenin mesleği.
Abi ben de öyle ya. Ben heh.
Şükrü Bey. Gel sen yavrum. Kimsenin mesleğini kınamıyorum ama şu anlamda söylemek istiyorum. Sen al yavrum şeyi. Verir misin arkadaş, kardeşim?
Kamerayı.
E sen çek yavrum.
Ha, şimdi dernekti burası biliyorsunuz. Derneğe bir girerdik. Doktor, savcı, e, efendime söyleyeyim gayrimeşru gezen veya
Her türlü
Hakim.
asgari ücretli çalışan bir araya gelmişler.
arkadaşımız var ya.
Hiç birbirleriyle alakası olmaz. Hararetli şekilde konuşuyorlar. Bunları bir araya getiren ne? Böyle hararetli konuşturan ne? Kimi
Şöyle biraz dolan istersen biz de de çek. Burayı da çek.
kimi
Çekiyordur o zaten.
Bana çekiyordur o zaten.
Heh, çekiyordur.
yani meslek aykırılıklarına bakar mısın? Bunları bir araya getiriyor. Beş saat konuşturuyor bizi.
Değil mi?
İyi bir şey abi.
Bak. Kaç zaman
Bence.